Off. And another one.
Burası Ring Zamanı. Bugün U F C'nin taklacı güvercini Michel Pereira hakkında konuşacağız. Michel Pereira, altı Ekim bin dokuz yüz doksan üçte Brezilya'da dünyaya geldi. Kariyerine karate ile başladı. Ardından capoeira, jiu-jitsu ve boks gibi farklı stilleri harmanladı. Özellikle capoeira geçmişi, onun dövüş tarzını eşsiz hale getirdi. Dans eder gibi hareket ediyor, ringde ters taklalar atıyor ve rakiplerini şaşkına çeviriyor. Seyircilere tam anlamıyla bir gösteri sunuyor. Peki nedir bu capoeira? Capoeira, on altıncı ve on yedinci yüzyılda Brezilya'ya getirilen Afrika kökenli köleler tarafından yaratıldı. Açık açık dövüş eğitimi yapmaları yasaktı. Bu yüzden müzik ve dansın içine saklayarak savaş sanatlarını geliştirdiler. Ritimle dövüşüyorlardı. Her adım bir tuzaktı. Her dönüş bir saldırıydı. Capoeira bir dans gibi görünüyor. Ama aslında özgürlük için verilen sessiz savaştı. U F C sahnesine iki bin on dokuzda geldi. İlk maçında Danny Roberts'ı inanılmaz hareketlerle nakavt etti ve gecenin performansı ödülünü aldı. Ancak ikinci maçında Tristan Connelly karşısında fazla enerji tüketip maçı kaybetti. Bu da ona büyük bir ders oldu. Sadece şov yetmez, akıllıca dövüşmek de gerekir. Michel Pereira kariyerinde büyük bir evrim geçirdi. Artık rastgele taklalar atan biri değil, şovunu stratejiyle birleştiriyor. Özellikle iki bin yirmiden sonra. Khaos Williams, Niko Price, Andre Fialho gibi isimleri mağlup etti. Ve iki bin yirmi iki yılında Santiago Ponzinibbio karşısında aldığı split decision galibiyeti, onun elit seviye dövüşçüler arasına adım attığını kanıtladı. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında Pereira daha da olgunlaştı.
A standout wrestler in high school, wrestled in college as well, several different schools.
Andre Petroski'yi birinci roundda nakavt etti.
He said the great wrestlers of Pennsylvania are starting to link up with the great boxers. Philadelphia. Now he sat down though. Michel Pereira trying to hammer his way to victory. That's it. Wow. Welcome to the middleweight division. Michel Pereira. Wow. First round knockouts.
Michel Oleksiejczuk ve Ihor Potieria gibi isimlere karşı da arka arkaya submission galibiyetleri aldı. Guillotine Choke ve Rear Naked Choke. U F C üç yüz birde Potiria'yı elli dört saniyede pes ettirerek bitirdi.
There it is. Oh! That might have actually been a knee to the head of a grounded opponent.
Yeah, that may have been illegal, John.
Oh, that's tight, fellas. There it is. Michel Pereira! Eight in a row!
iki bin yirmi dört Ekim'inde Anthony Hernandez'e karşı beşinci roundda T K O ile kaybetti.
Now three-quarter mount. On the back one, man, he is just...
Yine de bu, Pereira'nın stilinden ve özgünlüğünden bir şey eksiltmedi. O hala U F C'nin en patlayıcı, en yaratıcı dövüşçülerinden biri. Artık Michel Pereira hem eğlenceli hem de stratejik. İhtiyaç olduğunda uçuyor, ihtiyaç olduğunda soğukkanlı kalıyor. Bütün rakipleri onun hareketlerini tahmin etmekte zorlanıyor çünkü Michel Pereira ringde imkansızı denemekten korkmuyor. Ve işte tam da bu yüzden biz ona U F C'nin taklacı güvercini diyoruz. Sen ne düşünüyorsun? Gösterişli dövüş mü yoksa klasik disiplin mi? Yorumlara yazmayı unutma. Ve Ring Zamanı'na abone ol. Çünkü burada dövüş dünyasının en özel isimlerini keşfetmeye devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Trademark showman of the U F C shtick, right? But he believes that his style will translate. And man, it could, this was, I mean, this was ten eight, ten eight, ten eight if it went to the cards.
Yeah, when he says that, he does this. Uh,